Sevgili sünnet anneleri, kırmızı ve gold'un büyüsü ile unutulmaz masalsı bir sünnet düğünü mü hayal ediyorsunuz? Her annenin hayali oğlunun sünnet düğününü unutulmaz bir şölene dönüştürmek ve davetlilerin beğenisini kazanmaktır. Biz de sizin için ışıl ışıl detayların hakim olduğu muhteşem kırmızı gold sünnet kına setini tasarladık. Gelin hep birlikte inceleyelim. Sünnet düğünlerinin yıldızı kimdir? Tabii ki sünnet anneleridir. Biz de yıldızlara layık ışıl ışıl kırmızı gold sünnet anne tefini tasarladık. Misafirleriniz için de yıllarca unutu-, unutamayacakları, hayran kalacakları ışıl ışıl çok şık aksesuarlar hazırladık. İncili nedime teflerini misafirleriniz çok sevecekler. Ve özellikle genç kızlarımızın bayıldığı incili kırmızı gold taçlar ve bu taçları tamamlayan incili bileklikler. İkisi muhteşem bir ikili oluyor. Yine misafirlerinize hediye olarak vereceğiniz isimli halay mendilleri, her birini yıllarca hatıra olarak saklayabilirler. Davetlileriniz için hazırla-, özenle hazırlanmış, onlara hediyelerinizi dağıtabileceğiniz çiçekli kına sepeti ve kına yakma ritüellerinin vazgeçilmez aksesuarlarından ışıl ışıl led ışıklı mumlar. Kına yakma merasiminde kullanacağınız konsepte uyumlu kına sepetimiz ve konseptimizi tamamlayan ay yıldızlı ışıl ışıl sünnet omuz örtüsü. Sevgili sünnet anneleri, oğlunuzun sünnet törenini unutulmaz, görkemli bir şölene dönüştürebilmek için bu muhteşem seti hemen sipariş verin. Kredi kartına uygun taksit seçenekleri, ücretsiz kargo avantajlarından faydalanabilmek için bize WhatsApp'tan ve D M'den ulaşabilir, mister missus Baby nokta com web sitemizden alışveriş yapabilirsiniz.